Merhaba, ben Doçent Doktor Gülcihan GÜLSEREN, Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz sağlık, tıp, biyoteknoloji, biyoinformatik, çevre, gıda, tarım gibi birçok alanda aslında alanında yetkin insanları yetiştirmeyi hedeflemektedir. Eğitimimiz %100 İngilizce olduğu için aslında öğrencilerimiz hem uluslararası platformlarda kendilerine de yer bulabilecek yetkinlikler kazanırken aynı zamanda da aslında küresel platformlarda rekabetçi olabilecek yetenekler, yetkinlikler kazanmaktadır. Ayrıca bölümümüzde yer alan öğretim üyeleri akademik yetkinliklerinin yanı sıra endüstri tecrübeleri de bulunmaktadır. Uzman kadromuz sadece moleküler biyoloji ve genetik temellerini öğretmekle kalmayıp aslında endüstriyel alanda işte iş hayatında bu bilgilerin nasıl kullanılabileceği ya da bu bilgilerin diğer disiplinlerle olan etkileşimlerini de öğrencilerimize aktarmaktadır. Öğrencilerimiz dönem boyunca kazandıkları teorik bilgilerini 2. sınıfın ve 3. sınıfın yaz dönemindeki gerçekleştirdikleri stajlarıyla pratiğe de dökebilme fırsatı kazanmaktadırlar. Güçlü bir laboratuvar altyapımız var. Öğretim elemanlarımız TÜBİTAK, TÜSEB gibi projelerden destek alarak bu projelerde öğrencilerimizin tecrübe kazanması için aslında bir altyapı oluşturmaktadır. Eğer siz de moleküler biyolojiye, bilime ilgi duyuyorsanız bölümümüze katılarak bilim dünyasında fark yaratacak bireylerden biri olabilirsiniz.